Denizli'de evli ve iki çocuk babası bir adam sevgilisini evine çağırdı. Aralarında büyüyen tartışma kanlı bitti. Adam sevgilisini bıçaklayarak öldürdü. Hemen sonra da eşine seni çok seviyorum diye mesaj atıp kendi canına kıydı. Cansız bedenleri bulansa eve gelen eşi oldu.
Sevgilisini bıçakla katletti. Eşine de seni çok seviyorum diye mesaj attı. Sonra da kendi canına kıydı. Kan donduran olayın adresi Denizli. Emekli ve evli iki çocuk babası olan Ali Özelmiş, sevgilisi Nurcan Özkul'la kendi evinde buluştu. İkili arasındaki tartışmanın sebebi bilinmiyor ama kanlı bitti. Adam sevgilisini bıçakladı. Sonra da kendisi ölüme gitti. Seni çok seviyorum diye mesaj attığı eşi ise eve geldiğinde şok yaşadı. Hemen polisi ve sağlık ekiplerini aradı. Ekipler Özelmiş'le Özkul'un cansız bedenleriyle karşılaştı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.